Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca World'da yeni harita açılmış. bir, iki, üç. Bir tane daha var. Burada dört tane yer açılmış ve şimdi sizlerle bu, bunlara bakacağız. Şimdi en küçük yerden ben bir bak başlamak istiyorum gerçekten. Şimdiki yükleniyor, yükleniyor. Evet. Yüklen bakalım. Şimdi ay ne oldu? Ay. Buradan başlıyorum. Burada para çekme yeri var. Burada bir tane ışık var. Çok güzel. Baksanıza. Dur, kendimize hemen getirmemiz gerekiyor. Hatırlıyorsanız Wednesday olmuştuk. Ama ben yengayen koymak istiyorum. Duyun. O duysun, biz ikinci kişimizi seçelim. Biz bu olalım. Tamam mı? Şimdi ilk buyuz. Sonra değiştireceğiz. Çünkü şu anda bunu olmak istemiyorum. Bakın. Bu ne? Dondurma mı bu? Neyse. Duysun mu burada? Burada işte şeyler var. Bunlar var. Şimdi bunları giyeyim. Ee, hangisini giysek? Ben şunu çok beğendim. Bunu giyeyim. Bunu da böyle asayım. Bunu da, bu kıyafetimiz de burada dursun. Sonra bunu bunu ayırmıyor. Ee, ne yapacağız? Bunu da takayım. Bunun içinde ne var? Bu ne be? Allah Allah. Ana kafasına bunu taksın. Bu ne ki? Evet böyle olsun. Evet iki bir. Bu da bir tane havlu böyle. Tamam bunu da şimdi ilk bunu yapayım. Hadi gelin gideyim. Böyle var ya, gidiyoruz. Ama biz bununla nasıl gideceğiz ki? Dargıç olmadan. Neyse böyle biz gideyiz. Ha, bunlar çok güzelmiş biliyor musunuz? Aa yemek. Pembişten yiyeyim. Optik. Ha, bu kız çok tatlı. Duyun. Yok bu yakışmadı. Tamam biz buyuz. <laughs> Bu çok güzel. Bu çok, bu kız çok güzel. Hadi elinde meş, maş bunu yesin. Elimizde bu. Tamam. Buna da bineyim. Hop. Bayık tutayım. Dur şunu bırakayım mı canım? Bırakayım. Bunlar neden ayırmıyor? Neyse ayırmıyoruz. Ama duyun, çekin. Oo ayı. Hiçbir şey mere. Ucuna bunu takacağız bence. Dedededim.
Ay çek. Küçük bir bayık. Bunu yiyeyim. Bu burada duysun. Bir daha geldiğimizde bayık içine yiyecek mi diye bakarız. Bunu da içine sokayım. Ay yüzüyoruz. Ama bu yağmur yüklüyor. Giyin. Şeyimizi giyeyim. İçeriye geleceğiz. Ee, ne giysem? Şu dargıcı mı giysem? Evet, içeriye giyeceğim ya, bu olsun. Sonra hemen değiştireceğiz bakın. Bunu çünkü fazla ben beğenmem. Sevmeyeyim. Yemek yiyeyim. O aş. Bunu yiyeyim. Yemedik. Neyse o da yüzsün bari. Bu ne? Açamıyoruz. Denizde yüzsün. Aa! Çok güzel. Bin şuna. Bu ne? Acayip güzel. Bakın.
Ya moraller bozuk değil mi? Herkes bozuk.
Ee, çok güzel.
Ha öyle mi? Ay pardon. Eşim şu an çok morali bozuk, hemen
Dererim.
tırnağıma geldi. Şu kaşardan alabilirim.
Hadi gidelim.
Ay bir morali bozuldu.
De böyle.
Yoksa atınca şimdi Astrolog konuşuyor ya kadın.
Evet. Bu. Bu. Evet. Vay ya, çok güzel. Ben şu hayatımızdaki şeyi çok beğendim.
Evet. Yani pijamalar yeni var.
Evet. Bakar mısınız? Ay biz gidiyoruz. Bu hayvanlar çok tatlı. Hepsi gitsin.
Yüzü çok fazla oldu. Sen ellilik
Bu ne? Bunu takayım, gidiyoruz. Şu dalgıç seni biz mi giyseydik ya? Şu içindekini ver bakayım bize. Biz bayığımıza bak. Bir tane daha bayık var. Çok güzel. Ana aşağı indik. Duyun. Dur bir dakika canım. Nefes alamazsın. Bekle beni. Bu buna gitsin. Onu da ver. Hadi gelin.
Adı bunun çıtır kaldı.
Vay ya, gidiyoruz. Ee, bakın burada bayık. Aa şey gitti. Işık gitti. Işık nereden gitti ya? Heh. Bakar mısınız? Hii, çok güzel. Bu arada bu video on beş dakika yirmi dakika falan sürecek. Ama duyun. Paya. Deniz kabuğu. Şunu alsana. Bunu eve götüreceğim. Evimize her şeyi ayıp eve götürsek. Evet bu arada bir şeyi evimize götüreyim mi? Evimize bu arada götürebiliriz. Götüreceğim arkadaşlar, bekleyin. Ya da götürmeyeyim. Bunu alsam evime götürsem. Evde böyle bir hayvan olsa. Gelir misiniz be? Çıkmak istiyorum, dur.
Ama çıkamıyorum ha. Bayık ölecek mi diye merak ettim. Yok vallahi hiçbir şey olmuyor. Hadi çıkayım. Tamam geldik. Bunu giymeye devam edeyim. Bunu yakayım. Bir de bir şey yapacaktım ben burada. Çok ıslandım arkadaşlar. Bunu giyeyim. Neyse kullandım. Tekrar çıkayım. Evet, ilk şeyimizi gezdik. Bir de en küçük yeri gezdik. Evet, yüklen hadi bakalım. Hangisine gidecek? Şurası var ya, şuna gideceğim. Orası daha güzel gözüktü yüzüme. Evet. Neredeyiz? Şimdi biz buradayız. Böyle yerimiz var. Engel yerimiz için. Burada böyle yer, yer var yine. Güzelmiş. Bakın. Şunlara bakın, çok güzel tasarlamamış ya mı? Ben bunu takayım. Saçıma da uygun. Bebişimiz duyun hemen. Hatırlıyor musunuz? Bunu biz yapmıştık. Yok, biz yapmadık bunu galiba. Ne bileyim. Bakın. İkisi de aynı değil mi? Neyse. Aa, bir tane de ben ayayım isterseniz. Nasıl? Tam. Bu dursun. Yemek falan var. <gasps> Ana yemek dedim, bu neymiş? Böyle çok güzel şeyler yapmış. Ya bu arada bu bizim e, çok yakın arkadaşımız olsun. Bebek. E, kızımız olsun. Bakar mısınız? Yemek var mı? Ben o yemek sandım, yemek de değilmiş. Bakın. Aa, çok güzel. Bunları ver ver ver. Mavi. Aa, para veriyoruz bunlara. Neyse. Boyutlu acayip güzel. Aa, baksanıza. Bunu biliyorsunuz da adını unuttum şu anda, biliyor musunuz? Biliyorsanız yazın, unuttum. Bakın. Duyun. Buraya birisi giymesi gerekiyor. Ben neden giyemiyorum? Aa, şapkam giydi. Şaşırdı. Açsanıza şunu. Açın ya.
Hmm. Bir de içine de giyemiyorum ya. Hmm, neyse ama bunlar giyiniyor. Gel gel canım benim. Bakar mısınız? Şunlar çok güzel bence. Ha, veterinerimiz var. Aa, bu ne? Dur. Oo, gelin biz gideceğiz. Hadi gelin. Acayip güzel. Hadi sen de yüz. Hastasın diye yüzmeyeceksin diye bir şey mi var? Burası arkadaşlar bence veteriner. Böyle balıklara bakıyorlar. Şarkı falan açabiliyoruz. Gözlük var, onlar var, bunlar var. Tamam ya, burada var ya hayvan bakıyor. Bakın. Aa, ne oldu? Aa, biz de giydik. Bu siz, sizce hangi yer daha güzel? Ben diğer yeri daha çok beğendim gibime geldi. Çünkü gerçekten orada güzel şeyler yapabilir. Parti vermek istiyorum. Şimdi ben şuraya çok gitmek istiyorum. İlk önce buraya bir gitsek mi? Çünkü gerçekten çok güzel gözüküyor. Ben çok beğendim. Acayip ama acayip güzel bir şey gözüküyor. İnşallah da öyle. <gasps> Oo, arkadaşlar siz hiç gördünüz mü böyle robotlar getiriyor böyle ürünlerinizi böyle. Ben öyle bir şey görmüştüm. Orası böyle yapmışlar. Robotlar veriyor yemeğinizi. Bakın her şey robotlu galiba burada. Ay bunu almışım yanlışlıkla. Durun. Şunu çıkar. Bakın oyunlar bir var. Tabak var. Bunlar var. Acayip güzel. Biz de gidelim. <laughs> Neyse. Mesela gelin. Aa bakın robotlar getiriyor işte. Ay oyuna bir robot getirmişler. Nerede bizim canımız? Kızımız? Yok, kayboldu burada. Ne istiyoruz bakayım. Biliyor musunuz şurada bir pankek var. Onu canım çok çekti. Bu senin olsun. Oh ye bakayım. Ye canımın içi. Biz yeriz. <gasps> Ay bununla bari sen ye. <gasps> İçine bakın. Arkadaşlar ben orada bir tane pasta görmüştüm. O nerede? Yok. Bu tabak yere de şöyle kaydırayım arkadaşlar. Temiz. Muz var, çilek var. <gasps> Bubble tea var. Ay. Ay dur bu senin olmasın, bu senin olsun. İçin için.
Acayip güzel. Gerçekten acayip beğendim bu yanın konseptini. Aa, hızlatabiliyoruz. Hızlansın. İstediğimizi arayacağız diyor. Ya bu ne güzel. Ama pasta gördüm ben. Ben acaba yerken pastayı aydım bence ben. Bu ne? E, neyse. Robot yer getirsin. Ne bu? Bubble tea. Sonra bu. Bu. Bir de bu. Bir de bu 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 bu. Tamam. Bunları bana getirsinler. Duyun mesela bunu istiyor. Bir de karpuz. Bakayım karpuz gelecek mi? Aa, geldi. Güzel hizmet. Güzel güzel. Evet güzel ya. Ben beğendim. Yavaşlatabiliyoruz. Böyle yavaş yavaş. Duruyor da biliyoruz. Bence çok güzel yapmışlar. Gideyim. Oy acayip güzel. Şunları da koyayım. Bence bunlar da güzel. Bu ne? Aa, robot üzgün. Neden? Again bunu koy. Aa, çöp attım. Aa, ben bunu hiç öyle bir şey zannetmemiştim. Acayip güzel yap. <gasps> Ana, bir şey daha yap. Acayip güzel, acayip güzel. Ben bunu acayip beğendim. Burada serimiz gelecek daha arkadaşlar. Hala yazmamışsınız hangi seri gelsin. Hemen bir önceki, bir önceki videoya gidin bakın. Ne yapayım? Neyse diğer yerimize gidelim. Ama çok üzgün. Aa, şunu iç. İç de bozulur. Evet arkadaşlar, son yerimize gidiyoruz ve bitiyor. Bence yeni yerler yapılması çok iyi. Bir de her şeyi böyle paraya yapmışlar. Böyle ücretsiz bir şekilde gelmesi bence çok iyi olmuş. Ben beğendim yani. Son olarak da buraya gidiyoruz ve oyunumuzu bitiriyoruz. Sizce burası nasıl olacak? Bu arada ilk o yere, e, bayık yerine ben sekiz veriyorum. E, ondan sonra gittiğimiz veterinere e, yedi puan veriyorum. O robot yerine dokuz puan veriyorum. Ama on, onu vermeyeceğim. on vermem. Belki bu çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ama on değil. onluk değil. on veriydim de. Bence daha sonra daha güzel şeyler yapabilirler diye vermiyorum.
Biz buyuz. E, şimdilik böyle yerlerimiz var. Acayip güzel. Bayık yer yine bayık satıyoruz. Bayık konsepti yapmış ya. Her yer bayık hayvan. Çok güzel. Tamam, burası güzel. Biz oturacağız. Çok güzel, çok güzel. Peçete falan var. Kediş. Ee, evet. Güzel, güzel. Tamam ya. Bu arada en ayarından böyle güzel tasarlanmış en güzel yer bence burası. Baksanıza. Yer yer çok güzel. Yengeç. Bayağı güzel. Ben bunu çok beğendim ya. Yani e, düzenlemeler falan güzel olmuş. Ama robotlar daha güzeldi ya. Bilmiyorum. Sizce en çok hangi yer daha güzel? Böyle kesiyoruz. Bıçak bıçak. Buradan yemek yapmaya çalışsam ben nasıl yapacağım ki? Asla yapamam. Ocağı açsam, bunu pişirsem falan. Başka ne var ki? Sadece bu kadar mı? Yemek ya işte güzel yer işte. Ama bir tane daha yer vardı. Orada da yiyecek yer vardı. Bir yerde vardı. Hii. Ana en çok en güzel yer burası. En güzel. Hii. Ay bakayım sen şunu. Ay bakayım. Yok yok, güzel güzel. Tamam tamam, ben beğendim. Tamam, okeyim ya. Benim de bu, benim de bu. Bence videomuzu tam burada bitireyim. Evet arkadaşlar, bayağı bir yeri gezdik. Tam kaç, üç, dört tane yeri gezdik ve bence e, çok güzel yerler yapmışlar. Bence yani güzel. Bir de ücretsiz olması falan çok iyi oldu. E, siz de bunlara bakabilirsiniz. Ben çok öğrendim. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.